Kahrolsun İsrail demekle kahrolmuyor. Bak elin gavuru nasıl uçak gemilerini yanaştırıyor değil mi? Nerede bu alem İslam? Nerede bu İslam ülkeleri? Sadece söz söylüyorlar. Efendi, Müslümanlar da şunu yapıyor. Aman gelin Fetih Suresi okuyalım. Ya o Fetih Suresine bir lokma da ekmek katın. O Fetih Suresine hiç olmazsa bir de taş koyun. yetmiş beş senedir yıkılasın İsrail, enkazını kaldırayım, sana devlet diyenin yüzüne tüküreyim. Hep dedik ama dikkat buyurun, bugün dün yüzde beş toprağı üzerine devletini kurdu, bugün yüzde doksan beşe ulaştı. Şimdi geriye kalan yüzde beşi, onu da şu anda kuşatma altına almış. Biz hala Fetih Suresi okuyalım diyoruz. Tamam, dua etmeyin demiyorum, Fetih okumayın demiyorum. Ama bugün Gazze boğuluyor. Gazze susuzluktan can çekişiyor. Sen hangi fetihten bahsediyorsun? Hangi Yasin'den bahsediyorsun? Oturmuşsun yumuşak koltuğun üzerine, devasa ekranın karşısında, bir elinde cigaran, bir elinde kahven, ondan sonra ya Rabbi sen bu Filistinli kardeşlerimize yardım et. Sen onu anlayamazsın kardeşim. Sen o Filistinli anayı anlayamazsın.